Al sen.
Almam. Aa, ama bak tam 36.
Aa. Tam kalıp değiş, çok şık.
Aydın çok şık. Bunu alayım ben.
Onları da al, dur dur.
Hayır hayır almayacağım. Çok yüksek o. Bak bu daha ne? Ver eşine anne.
Oranj almaz mısın?
Ay yok be Aydın Bey.
Hakikaten mi? E öbürü de bej rengi, kumaş olan.
Ay yok. Hangisi?
Bu da bej.
O bej rengi değil, o pembe.
Hayır. Aldın kumaş var ya diyor, pembe değil öbürü. Eski olan.
Olsun kaç sene ama bu başka. Çok güzel. Bir de ayağımda nasıl hafif.
Çok şık. Tamam.
Kuş gibi.
İyi iyi.
Çünkü artık mevsim dönüyor.
Çok. Tamam. Seneye istiyorsan alırsın.
Ay tabii canım, inşallah sağlık ver.
Çok güzel aldık. İki tel, bir ayakkabı, bir terlik.
Kaç lira çok.
Anne parasını boş ver ne olur ya. Sen yeter ki beğen.
Çok beğendim. İyi ki caydım ondan.
İyi. Sen burada oyalan, geliyorum. Tamam mı? Memnun musunuz Şelale?
Çok memnunum.
Hadi öptüm.
Ayağım çok mühim ayak. Ay.
Tabii. Kurban olurum.